Evet, merhaba arkadaşlar. yirmi beş sıfır bir iki bin yirmi altı bir adet eski V S bir var. Bu altmış volt üretiliyordu. Artık altmış volt kaldırıldı değerli dostlar. Bu V S bir araçları volta yetmiş iki volta çıkardı. Bilginiz olsun. V S ikileri de altmış volta düşürdü. Şimdi burada size paylaşmak istediğim, burada düzenli bakımlarına gelen bir araç var. Ve ben akülerini ölçmedim. Ama, e, yani yüzde doksan yanılma payım var. Ama bunların şimdi ölçeceğiz. Hepsi birbirine yakın çıkacak arkadaşlar. Belki de milimi milimine çıkacak. Bakacağız. Yani bu şurada gördüğünüz gibi şu anda yirmi yedi bin altı yüz yirmi bir kilometrede. Bu yirmi yedi bini de geçtiğini tahmin ediyorum. Bir ara göstergeyi değiştik. Kilometre sıkıntılı zaten. Şimdi değerli dostlar, bu konuda çok soranlar oluyor. Ne yapmamız lazım diye. Bu araç lokantada kullanılıyor ve yaz kış bu aracı sabahtan akşama kadar bu araç sahibi kullanıyor. Yaz kış sürekli kullanacaksanız jel akü sizlere tavsiye ederim. Ama yok ben sadece yazın kullanacağım derseniz o zaman Lipo dört bataryaları tavsiye ederim. on sene ömürleri vardır. Yani on beş seneye kadar da gidersiniz. Biraz düşer. Onda şu var. Onda da tabii kollamanız lazım. Ee, mesela çok yüksek voltajda bırakıp aracı bir yere çekip gidemezsiniz. yüzde altmışlarda, yüzde altmış beşlerde, yüzde yetmişlerde bırakmanız, e, akü sağlığı için daha iyi olur. Çok full olduğu zaman zarar veriyor hücrelere. Evet değerli dostlar, inşallah konu anlaşılmıştır. Oradan yandan artı işaretini, kanala abone olmayı ve videoları beğenip paylaşmayı unutmayın ki daha fazla kişilere sesimiz duyurulsun. Bunlar hep birer medeni servettir değerli dostlar. Şimdi sizce hepsi bir çıkacak mı? Bu araç yaklaşık bir buçuk seneye geldi. Sürekli kullanılan bir araç. Ve şu ana kadar arıza e, frenlerinde çıktı, normaldir değerli dostlar. Önünde sallantı vardı. Bir de lastik hali de orijinal lastikleri ama sonuna gelmiş. Görüyorsunuz. Yani bunun bir an önce değişimi lazım. Ee, bir de şurada e, park düğmesi vardı değerli dostlar. Onu da ben gidip direkt aracın yanında çıkarttım. Orada oksitlenme olmuştu. Yaptık.
Evet e, değerli dostlar, sadece balata değişimlerine müşteri ücret verdi. Diğer bütün arızalarını garantiden yaptırmış oldu. Şu ekranı da garantiden bir sefer, e, garantiden de belki olmayabilir. Evet. Çünkü dedi bu değişik bir durum olmuştu. Aynen. Bayağı bir uzun zaman oldu, hatırlayamıyorum. Onu normal uygun fiyata e, fabrikadan sipariş verdik, değiştirdik. Şimdi ölçüme geçelim değerli dostlar. Burada bir tane eski yapım bir cihazımız var. Bir tane şu eksi, şunu da artıya koyalım. Malum bir elimle iş. Ne dedi? on iki nokta dört. Bir de şunu ölçelim. Bakalım yanılacağız mı? Bir de kışın arkadaşlar yüzde yirmi dört düşer. Bakın on iki nokta dört. Bir de eksiği artıyı ayarlamak lazım. Bakın bunları ben hiç ölçmedim inan ki. Ne çıkacaksa çıksın. on iki dört. Düzenli akü yönleri değiştiği zaman, bakıma geldiği zaman sıkıntı yaşamıyoruz. Demek ki buna bakalım. Bakın bu on iki beş geldi değerli dostlar. Buna bakalım. Pardon, eksi artıyı karıştırdık. Çalışmaz öyle. Bu da on iki dört. Sadece bir ufak şunda fazlalık kalmış. Evet, bu normal değerli dostlar. Bir daha ölçelim bunu. Eksiği eksiye koyalım. Evet, bu bu da on iki beşti. Aa, bu da on iki dörde düştü. Yani kılı kılına bir şey var. Hepsi gördüğünüz gibi on iki nokta dört değerli dostlar. Ee, tabi bakım yaptırmadan da aracınızı sürebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var değerli dostlar. Ee, en iyi tamir bakımdır. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah elektrikli araç kullanan kişilere güzel bilgiler vermişimdir. Allah'a emanet, saygılar, selamlar sunuyorum. İşler biraz sıkıntılı değerli dostlar. O yüzden pazar günü de çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Burada bir tane sıkıntılı araç var. Buna bakacağız. Buna da e, şu kabine takacağız. Ondan sonra bunu alacağız. Daha sonra da acil olan bu var. Buna bakacağız. Selamlar, saygılar.